Medya türleri, medyanın çeşitli formatlarını ve platformlarını içeren geniş bir alanı tanımlar ve her bir medya türü kendine özgü dili, estetik ve işitsel elementlerle, üretim ve dağıtım süreçleriyle tanımlanır. Geleneksel medya, yazılı basın, radyo ve televizyon gibi 20. yüzyıl boyunca toplumu şekillendiren ana platformları kapsarken, dijital medya, web siteleri, sosyal medya ve bloglar gibi internet ve dijital teknolojiler üzerinden erişilen içerikleri içerir. Yazılı basın, analitik ve detaylı anlatım sunarken, radyo işitsel içeriklerle ve televizyon görsel ve işitsel unsurların kombinasyonuyla dikkat çeker. Dijital medya ise kullanıcıların içerik üzerinde daha aktif bir rol almasını sağlayarak dinamik ve etkileşimli bir platform sunar. Her medya türü, farklı amaçlar ve hedef kitleler için özelleştirilmiş olup, medya türlerini anlamak, medyanın toplumsal etkilerini ve iletişim stratejilerini derinlemesine incelemeyi gerektirir. Özellikle podcastlar, kullanıcıların ilgi alanlarına göre kişiselleştirilmiş içerik sunarak, radyo yayınlarının internete uyarlanmış bir formu olarak öne çıkar. Sanal ve artırılmış gerçeklik ise kullanıcılara özgün deneyimler sunarak eğitim ve eğlence gibi alanlarda yeni kullanım olanakları yaratır. Film ve belgesel, görsel ve işitsel anlatımı birleştirerek tematik odaklar üzerinden derinlemesine hikayeler ve analizler sunar. Bu çeşitlilik, medyanın nasıl üretildiği, paylaşıldığı ve tüketildiği hakkında kapsamlı bir anlayış sağlar. Her bir medya türü, toplumsal ve kültürel normlar, değerler ve anlamlarla etkileşim içinde olup, hedef kitlelerin ihtiyaçlarını ve ilgi alanlarını yansıtır. Medya türlerinin detaylı incelemesi, anlam ve değer üretiminin yanı sıra medyanın kültürel dinamikleri üzerindeki etkisini de ortaya koyar.